Michael Morse ve Paul Perry adlı bilim insanları 1990 yılında New York'ta yayımladıkları Learning from the Near-Death Experiences of Children, Çocukların Ölüme Yakın Deneyimlerinden Öğrenmek adlı çalışmalarında son derece dokunaklı bir vakaya yer vermişlerdir. Kötü huylu bir beyin tümöründen ölmekte olan 5 yaşındaki bir erkek çocuğun hikayesidir bu. Ailesi, doktorların tavsiyesi üzerine çocuğa onu çok özleyeceklerini ama artık gitmesine izin verdiklerini söylemiştir. Bunun üzerine çocuk tamamen beklenmedik bir şekilde bilincini geri kazanmış, ailesine dönerek onlara kendisini bırakmalarına izin verdikleri için teşekkür etmiştir. Yakında öleceğini söylemiş ve gideceği yerde çok mutlu olacağını belirtmiştir. 5 yaşında bir çocuğun kendi ölümünü bu kadar huzurla karşılaması herkesi derinden etkilemiştir. Gerçekten de çocuk bu konuşmadan ertesi gün sonra hayatını kaybetmiştir. 20. yüzyılın sonlarında Almanya'da yaşanmış ve hastane kayıtlarına geçmiş olan Dr. Michael Nahm'ın arşivinde yer alan Alzheimer hastası Mi vakası, terminal berraklığın en çarpıcı örneklerinden biridir. Ailesinin isteği üzerine ismi gizli tutulan Kod adlı kadın, 10 yıldan fazla süredir ileri evre Alzheimer hastasıydı. Hastalık o kadar ilerlemişti ki artık kendi öz kızını bile tanıyamaz hale gelmişti. Yıllardır konuşamıyor, çocuklarını tanımıyordu. Ancak ölümünden bir gün önce sanki bilincini hiç kaybetmemiş gibi aniden kendine geldi. Hastanede ziyaretine gelen kızı ve yakınları odaya girdiklerinde annesinin yüzünde büyük bir gülümseme gördüler. Kadın kızına dönerek "Seni ne kadar çok özledim, nasılsın güzel kızım?" dedi. O gece boyunca ailesiyle uzun uzun sohbet etti, eski anılarını anlattı ve herkese "Artık gitmem gerekiyor" diyerek vedalaştı. Kızı, "Annem sanki öleceğini biliyormuş gibiydi. Bana sarıldı ve son kez veda etti. Gitmesi gerektiğini söyledi ama gideceği yer için üzülmememi istedi" diyor. Terminal berraklık yaşayan kadın ertesi sabah sessizce vefat etti. Bu olay birçok doktor tarafından kayıt altına alınmış klasik bir terminal berraklık örneğidir. Bir başka Alzheimer vakası İzlanda'da bir huzurevinde yaşanmıştır. 81 yaşındaki bir kadın uzun süredir bunama nedeniyle konuşamaz ve tanıdıklarını hatırlayamaz durumdaydı. Ailesi onu artık tanımamasına rağmen düzenli olarak ziyaret ediyordu. Bir gün oğlu Lidur annesinin yanında oturmuş bulmaca çözüyordu. Birden annesi doğruldu, oğluna baktı ve "Benim Lidur'um, gitme vaktim geldi. Benim için sakın üzülme, sana bir ana olarak bir dörtlük okuyacağım" dedi. Ardından güçlü ve net bir sesle şu sözleri söyledi. "Tanrı, tüm karanlığı aydınlatan ışığın yaratıcısı, ailemi ve sevdiklerimi bana sen verdin, ışığınla bana sevmeyi öğrettin.
Ve şimdi ışığın üzerime parlıyor. Sana geliyorum. Ne kadar güzel olduğunu şimdi şahit olarak görüyorum. Kadın bu sözleri söyledikten sonra yastığına yaslandı ve yeniden tepkisiz hale geldi. Yaklaşık bir ay boyunca aynı sessizlik sürdü ve sonunda hayatını kaybetti. Oğlu Lidur, bu anı unutmamak için sözleri hemen not ettiğini belirtmiştir. Üçüncü örnek, İngiltere'de belgelenmiş meşhur şizofreni hastası R vakasıdır. 30 yılı aşkın süredir ağır şizofreni tanısı konmuş bir erkek hasta, 1980'li yıllarda Londra'daki bir akıl hastanesinde ölmeden kısa süre önce aniden toparlandı. Doktorlar bu ani iyileşmenin nedenini asla açıklayamadı. Hasta, doktoruna ve ailesine dönerek "Artık her şeyin ne olduğunu anlıyorum" dedi. Gün boyu mantıklı, açık ve tutarlı konuştu. Yapılan testlerde şizofreni belirtilerinin tamamen kaybolduğu, hatta hastanın üstün bir zeka performansı sergilediği tespit edildi. Ancak daha ileri tetkiklere geçilmeden aynı gece uyku sırasında kalp krizi geçirerek vefat etti. Bu olay, 2009 yılında Dr. Michael Nahum ve Dr. John Holden tarafından derlenen terminal berraklık vakaları arasında yer almıştır. Dördüncü örnek, 2007 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanmış komadan uyanan genç kadın vakasıdır. Bir hemşirelik dergisinde yayımlanan vaka raporuna göre, trafik kazası sonrası 2 hafta komada kalan genç bir kadın, ölümünden yalnızca 15 dakika önce bilincini yeniden kazandı. Ailesine dönerek, "Sizi çok seviyorum. Her şey için teşekkür ederim. Gitmem gerekiyor, lütfen benim için üzülmeyin" dedi. Ardından gözlerini kapattı ve kalbi durarak yaşamını yitirdi. Bu vaka modern hastane ortamında kaydedildiği için tıbbi cihazlarla tüm süreç izlenmiş ve kayıt altına alınmıştır. Olayın tanığı olan hemşireler bu anı bilimsel olarak açıklayamadıkları bir mucize olarak nitelendirmişlerdir. Scott Haig adlı bilim insanının 2007 yılında New York'ta yayımladığı The Brain, The Power of Hope, Beyin, Umudun Gücü adlı bilimsel çalışması Time Magazine dergisinde yer almıştır. Bu çalışmada beyin kanserine kadar ilerlemiş akciğer kanserinden ölmekte olan genç bir adamın vakası anlatılmaktadır. Hastanın hayatının son döneminde yapılan beyin taramaları, normal beyin dokusunun tümörler tarafından yalnızca itilmediğini, tamamen yok edilerek yerini tümör dokusuna bıraktığını göstermiştir. Bu durumda hastanın ne konuşabilmesi ne de çevresine tepki verebilmesi bekleniyordu. Konuşma ve hareket etme yetilerini tamamen yitirmişti.
Ancak hemşirenin ve eşinin ifadesine göre ölümünden yaklaşık bir saat önce aniden uyanmış, bilinci tamamen yerine gelmişti. Ailesine veda etti. Onlarla 5 dakika boyunca konuştu ve sanki hastaneden ayrılıyormuş gibi güzel kıyafetler giymiş, süslenmiş olduğunu söyledi. "Eve dönme zamanım geldi" diyerek herkesle tek tek vedalaştı. Ardından bilincini yeniden kaybetti ve kısa süre sonra hayatını kaybetti. Tanıkların ifadesine göre o anlarda son derece neşeliydi, huzurluydu ve ölümün kendisine büyük bir rahatlama getireceğini söyleyerek yakınlarını teskin ediyordu. Michael Nunn, Bruce Greyson, Emily Williams Kelly ve Erlendur Haraldsson tarafından yürütülen bir diğer bilimsel çalışma, Virginia Üniversitesi Sağlık Sistemi Psikiyatri ve Nörodavranış Bilimleri Bölümü Algısal Çalışmalar Birimi ile İzlanda Üniversitesi Psikoloji Bölümünün ortak araştırmasıdır. Bu çalışmada 42 yaşında bir yatırım yöneticisinin vakası kayıt altına alınmıştır. Bir gece ansızın büyük bir nöbet geçiren hasta, ilk elektroensefalografi testinde genel bir yavaşlama göstermiş, ancak tekrarlanan manyetik rezonans görüntülemelerinde herhangi bir anormallik saptanmamıştır. 2 ay sonra yapılan yeni bir görüntülemede ise erik büyüklüğünde glioblastoma multiforme tümörü tespit edilmiştir. 2 hafta içinde tümör 2 kat büyümüş, konuşma merkezinde ikinci bir tümör daha oluşmuştur. Hastaya 2 cerrahi operasyon, gama bıçağı radyoterapisi, beyin omurilik sıvısına kemoterapi ve steroid tedavisi uygulanmıştır. Kısmen işine dönebilmiş olsa da kısa süre sonra tümör yeniden ortaya çıkmış, deneysel bir ağızdan alınan ilaç denemesi de sonuçsuz kalmıştır. Bunun üzerine daha fazla tedaviyi reddederek evde palyatif, hospis bakıma geçmiştir. Kısa süre içinde yatağa bağımlı hale gelmiş, bir gözünde körlük gelişmiş, idrarını tutamaz duruma gelmişti. Konuşmaları anlaşılmaz hale geliyor, davranışları da giderek tuhaflaşıyordu. Çevresinde olan biteni kavrayamıyor gibiydi. Ailesi ona dokunduğunda elini savuruyordu. Sonunda uykusuzluk baş göstermiş, geceleri sayıklamaya başlamıştı. Ancak birkaç haftalık bu karmaşık sürecin ardından bir gece aniden sakinleşti. Konuşmaları yeniden anlamlı hale geldi. Huzurlu bir şekilde uyudu ve ertesi sabah tamamen bilinçli bir şekilde uyandı. Eşiyle uzun uzun konuştu, yaklaşan ölümünü onunla paylaştı. Eşinin anlatımına göre o sabah bana ölmekten hiç korkmadığını, her şeyin kontrol altında olduğunu ve bir gün yeniden buluşacağımızı söyledi. O gün ilerleyen saatlerde muhteşem bir şeyler görüyorum, bu bir hayal değil demişti.
Ruhunun hiçbir acı çekmeyeceğini, yalnızca huzur hissedeceğini anlatmıştı. Ardından konuşmayı tamamen bıraktı. 2 hafta boyunca ne yemek yedi ne de su içti. Sonunda birkaç saat süren şiddetli nöbetlerin ardından sessizce hayata veda etti. Bu vaka, tıp ve ruh bilimi literatüründe terminal berraklığın hem nörolojik hem de ruhsal boyutlarını aynı anda gösteren en kapsamlı modern örneklerden biri olarak değerlendirilmiştir. Bu vakalar, Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Virginia Üniversitesi'nden Dr. Michael Nahm ve Dr. Bruce Greyson, Londra'daki King's College'dan Dr. Peter Fenwick ve Viyana Üniversitesi'nden saygın bir akademisyen olan Dr. Alexander Batthyány gibi ölüme yakın deneyim ve terminal berraklık araştırmacılarının yayınlarında yer almaktadır. Bu bilim insanlarını örnek olarak vermemin nedeni, çalışmalarının uluslararası akademik dergilerde yer almış olması ve konunun bilimsel temellerle inceleniyor olmasıdır. Ancak yaşanan örnekler elbette bunlarla sınırlı değildir. Günümüzde hastanelerdeki izleme ve kayıt tekniklerinin gelişmesi sayesinde terminal berraklık yaşayan çok daha fazla vaka belgelenmiştir. Üstelik yeni araştırmalar, geçmişteki gibi bireysel gözlemlerden ziyade belirli hasta grupları üzerinde sistematik biçimde yürütülmektedir. Batthyány ve Grayson tarafından 2020 yılında yayımlanan demans hastalarında paradoksal terminal berraklık üzerine yapılan geniş çaplı çalışmada, demans tanısı konmuş hastalarla ilgilenen bakım verenlerden toplam 124 vaka bildirilmiştir. Bu vakaların %80'inden fazlasında aniden hafıza, yönelim ve yanıt verme yetilerinin geri geldiği gözlemlenmiştir. Çoğu hastada bu berraklık durumu, ölüm gerçekleşmeden hemen önceki saatlerde ya da en fazla birkaç gün içinde ortaya çıkmıştır. Bir başka bilimsel çalışma olan Terminal Lucidity in a Pediatric Oncology Clinic, Roers ve arkadaşları, yani Pediatrik Onkoloji Kliniğinde Terminal Berraklık Raporu, hayatlarının son döneminde olan çocuk hastalarda gözlemlenen vakaları ele almaktadır. Bu araştırmalar sırasında beni en çok etkileyen kısım, ölmek üzere olan bu çocukların ölümlerinden hemen önce gördüklerini söyledikleri şeyler ve çevrelerindekilere söyledikleriydi. Kanser teşhisi konmuş, yorgun ve bitkin düşmüş bu çocukların ölümden kısa süre önce yaşadıkları farkındalık anlarında yalan söylemek için hiçbir nedenleri yoktu. Çalışmada, tıbbi beklentilere göre iletişim kuramayacak durumda olan çocuk hastaların ölümden birkaç saat veya birkaç gün önce birden zihinsel netlik kazandıkları, konuşabildikleri, çevreleriyle etkileşime girdikleri ve fiziksel olarak daha aktif hale geldikleri bildirilmiştir.
Dahası bu anlarda çocuklar hastalıklarından ya da ağrılarından hiç şikayet etmemiş, aksine çevrelerine neşeli gülümsemeler saçmışlardır. Bu bulgular, terminal berraklığın yalnızca yaşlı veya demans hastalarında değil, ölümcül hastalığı olan çocuklarda da gözlemlenebileceğini göstermektedir. Yani terminal berraklık, insan bilincinin yaşamın son anlarındaki potansiyelini ortaya koyan evrensel bir fenomen olma özelliği taşımaktadır. Evet değerli takipçilerim, bu videoyu fazla uzun tutmamak ve yoğun bilimsel terminolojiden dolayı sıkıcı hale getirmemek için iki bölüme ayırdım. Bir sonraki videoda çocukların yaşadığı terminal berraklık vakalarını ve ayrıca çeşitli bilimsel kaynaklarda yer alan sizlerle paylaşmaya değer gördüğüm diğer dikkat çekici örnekleri bulacaksınız. Bu seriyi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak dileğiyle, sevgiyle ve ışıkla kalın.